Ey her bir varlığın açık gizli bütün isteklerini bilen, ey ihtiyacını arz edenlerin muhtaç bulunduğu her şeye malik bulunan, ey endişe ve hüzünden kendilerini kaybetmiş olanların ah u eninlerini işiten, ey ruhlarını korku hissinin çepeçevre sardığı anlarda gözyaşıyla boşalan kullarının ağlamalarını gören, ey kendini deruni sükût murakabesine salan kullarının gönlünde kopan çığlıklardan haberdar olan, ey yaptıklarından dolayı pişmanlıkla kıvranan kullarının içten gelen nedametlerini gören, ey tevbe ile yüce dergahına teveccüh edenlerin özür ve mazeretlerini kabul eden, ey fesat için çalışan bozguncuların işlerine düzen ve kalıcılık vermeyen, ey amellerinde gözünü hep ihsan ufkuna diken bahtiyar kullarının ecir ve mükafatlarını katiyen zayi etmeyen, ey kendisini hiç kimsenin bilmediği kadar iyi bilip tanıyan marifet ehli ariflerin kalplerinden hiçbir zaman uzak olmayan. Sübhansın Allah'ım, bütün noksanlardan münezzehsin, yücesin. Senden başka ilah yoktur. Eman diliyoruz senden, muhafaza buyur bizi cehennemden.